Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olursanız sevinirim. Eğer ay başında 100 dolar yerine de altın alsaydı, ay sonunda hepsini bozdurduğunda 1000 TL kar edeceğine göre ay sonunda dolar kuru kaç TL'dir? Şimdi bir ay başı varmış, değil mi? Bir de ay sonu varmış. Ay başı için 3 gram altın alıyor. 100 dolar da dolar alıyor. Peki 3 gram altın için 1 gramı aynı zamanda 1 gramı da 1000 TL miymiş? 1000 TL ise 3 gram 3000 TL mi ödeme yapacak? Buna da kaç TL ödesin? X TL ödesin diyorum. Ay sonunda yine 100 gram. Ay sonu geldiğinde altının gramı 1200 TL olmuş. Şimdi 1200'den 1200 TL olmuş ise ve yatırım için aldıkları tümünü bozdurduğunda 400 TL kar elde etmek istiyorum. 1200 TL olursa burası 3600 TL olmaz mı? 600 TL karım var. Ama ne diyor bana? 400 TL karım var diyor. O zaman buradan da bir 200 TL zararım mı olmuş? Peki. Hepsini bozdurduğunda 1000 TL kar elde edeceğine göre ay sonunda dolar kurunu mu soruyor? Şimdi 1 gramda 1000 TL ise 1 gramda 1000 TL ise şimdi gramı 1000'den kaça çıkmış? 1200'e. 1000'den 1200'e çıkmış. Aradaki farkı kaç? 200. 200 oynamış. Yani 1 gramda 200 TL oynamış ise o zaman şöyle diyorum. 1000 TL'de şu TL 1000 TL'de ne kadar oynayacak diyorum. 1000 TL için bunun kaç katı? 5 katı. O zaman bunda 5 katı 5 gram mı olmasını istiyorum. Şimdi şurasına bir 2 gram daha mı ekleyeceğim? 2 gram için de Buraya bir 2 gram alsaydım. Yani ayın başında alsaydım. 1000 TL'den 2000 TL etmez mi? X kaçmış o zaman? 2000 TL'ymiş. X'i bulduk. O zaman X yerine 2000 TL yazıyorum. Eksi 200'den 1800 mü yaptı? 1800 yaptı. Şimdi 100 dolar 1800 ise nereye yapayım? Şu aşağı tarafa yapıyorum devamını. 100 gram 1800 ise ne yaparım? 1800'ü 100'e böler isem 1 gramı kaç TL'dir? Yani kur olarak kaç TL olur? Ay sonra dolar kuru 18 TL. Evet. Aslında güzel bir soru. Biraz zaman gerektiren ve anlaşılacak şekilde ilerlenmesi gereken bir soruyla karşı karşıyaydık. Bir günde yapılan paketlerden yalnızca mavi lokum içeren paket sayısı. Bu mavi. Karışık lokum içeren paket sayısına eşit olduğuna göre demiş. Kırmızı lokum içeren yalnızca kırmızı lokum içeren paket sayısı soruluyor. Şimdi bu da kırmızı olsun. Bu da kırmızı ve mavi olsun. 600 adet mavi ve kırmızı varmış. Şimdi bu x olsa bunlar eşitti. Bu da y mi? O zaman şöyle bir şey yazabilirim. 2x artı y'nin şimdi mavi ve kırmızı renkli lokumların üretildiği 600'ü kaça böleceğim? 12'şer tane. 12'ye böldüm. O zaman her birinde 50-50 mi olur? 50 mavi, 50 kırmızı, 100. 100'e mi eşit? Evet. Evet. Sonra ne yapacağız? 12'şer tane burada var. 12'şer tane burada var. Kırmızı lokum sayısının iki katı. Ne? Yalnızca kırmızı ya da mavi lokum sayısının kırmızı lokum sayısı iki katı olduğu karışık lokum. O zaman buraya 4K'ya 8M diyebilir miyim? Kırmızı mavilerin sayısını bulabiliriz. Şurada 12x. Şurada da 8x. Kaç eşitti bu? 20x 600 eşit değil miydi? X buradan 30 ise burada yerine yazarsam Y de buradan ne gelir? 40 mı?
Öncelikle mavi kırmızı mavi kırmızı lokumlarımızı yerleştirdik. 12'şer 12'şer tane verdi, 8'e 4 diye söylediği için bunu da yerleştirdik. X, X eşittir Y tane dedik. 600'er adet mavi ve kırmızı renkli lokumlar üretildiği bir atölyede dediği için 600'ü 12'şer taneden böldük. Paket sayısını bulduk. 50, 50, 100 dedik. Aynı şekilde mavilerin toplamı da 600'e eşittir dedik. X 30 elde ettik ve yerine yazdık, bulduk. Tamam mı? Görünmediği için tekrardan üstünden geçtim arkadaşlar. Buna göre hem A hem de B marka telefonu satın alan müşteri sayısı kaçtır? Buna göre hem A hem de B marka telefonu satın alan müşteri sayısı kaçtır? A, B, A ve B. A ve B için diyor. Her ikisinden de alırsam bir saat hediye mi ediliyor? Bundan X tane, bundan Y tane, bundan da Z tane olsun. Şimdi X kişi alsa, değil mi? Yalnızca A ya da B marka telefon satın alan toplam 24 tane. X artı Y 24. Satılan telefon ve hediye edilen saatlerin toplamı. Şimdi iki kişi ya A ve B 2Z olacak. Dikkat edelim. Artı Z de Z tane de ne hediye edilecek? Saat hediye edilecek. Z tane de hediye edildi. Artı X artı Y de, çünkü buradan da telefon satıldı. Eşittir kaçmış? 42'ymiş. X artı Y'ye 24 yazdığımda Z buradan 6 bulunur. Zaten bize sorduğu Z değil miydi? A ve B marka telefonu satan alan müşteri sayısı Z idi. İkişer kat yaptığında 25 milyon TL. Üçer kat yaptığında 40 milyon TL kar elde edeceğine göre bir dairenin satış fiyatı. Şimdi ikişer kat, üçer kat. Bir müteahhit var. Bir arsaya 10 tane bina yapmak istiyor. Bir arsaya kaç tane yapmak istiyor? 10 tane. Diyeyim ki maliyet X olsun. 20, maliyetime 25 milyon eklersem 5M diyeyim. X artı 25M yani 25 milyon oldu. Bu benim ikişer taneden her bir dairenin fiyatı da Y olsun. Daire fiyatı. O zaman bu 2y'ye 20y'ye mi eşit olur? 2 çarpı 10 çarpı y'den 20'ye. Aynı şekilde burada da Maliyetim X TL'ydi. Hatta ne diyor? 5 milyon artmış. X artı 5 milyon. 5M diyorum. 40 milyon kar elde ediyorum. Satışım buradan X artı 45 milyon. Bu da 3 çarpı 10 çarpı Y'den 30Y mi? Devam ediyorum. Şimdi şu tarafa yazıyorum arkadaşlar. X artı 25 milyonu. Artık M'yi yerine yazmıyorum. Çünkü hepsi M, M cinsinden olduğu için şunlar. Eşittir 20Y. Oranlıyorum burayı. 30Y. Hatta MM diyeyim. Kafanız karışmasın. Şimdi Y'ler gitti. Milyonlar gitti. Şu sıfırlar gitti. Buradan x'ini elde ederim. 15 elde ederim. Hatta şu M'ler gitmesin. 15 milyon. Milyon cinsinden yine gidelim. Peki. Yerine yazarsak şuraya 15M yazarsak şurası kaç milyon eder? 40 milyon mu? 40 milyon 20Y ise o zaman bir dairenin satış fiyatı da 2 milyon etmez mi? Evet. Güzel bir soruydu. Artık 2 milyona daire kalmadı galiba. Kaldı mı? Osman'ın incelediği kitapta yalnızca bir tane sayı problemleri konusunda soru içeren deneme sayısı soruluyor. En fazla 2 tane soru olduğunda 20 TYT'lik bir deneme mi bahsediliyor? Konumuz da sayı problemleriymiş. Peki 0 sorusu olan, bir sorusu olan diyorum. Bir de 2 sorusu olan soru diyelim. Şimdi ne diyor? Bu konudan soru içeren deneme sayısının soru içermeyen deneme sayısının 3 katı olduğunu fark ediyor. X dersek burası 3 katı 3x mi olur? Buraya ne diyelim? Burası da o zaman ne olur? 3x eksi ne olur? Peki hepsini iki bilinmeyene çevirmeyelim de şöyle bir şey yapalım. Şimdi toplamda 3x x kaçlık bir denemeydi bu? 20'lik değil mi? 20'ye eşittir. X buradan 5. O zaman şuraya 5 yazabilirim. Şurası 5'miş. Burası da o zaman ne olur? 5 kere 3 15 mi olur? Çünkü 20'lik bir denemeydi.
Peki 20'lik bir deneme ise burası 15 ise o zaman burasının 15 eksi n mi kalır? Bir bilinmeyenle yine devam ediyorum. Peki aynı zamanda kaç soru varmış? 23 soru mu var? O zaman 1 çarpı n n artı 2 çarpı 15 eksi n 23'e mi eşitmiş? N de buradan ne gelir? 7. Bize sorduğu zaten soru içeren deneme sayısı neydi? Cevabımız 7'dir. Son durumda ikinci standdaki toplam dumbbell sayısı ilk standdaki dumbbell sayısından bir fazla olduğuna göre. Şimdi öncelikle 3 kilogramlık ve 2 kilogramlık dumbbell standları mı varmış? Bundan 8 adet, bundan da 9 adet bulunmaktadır. Şimdi diğer stand içinde yine 3 kilogram, 2 kilogram içinde ne diyor? Bu standtan bir miktar 3 kilogramlık, 2 kilogramlık dumbbell alıp boş olan ikinci dumbbell standına konulduğunda her iki standdaki dumbbellların ağırlıkları toplamı eşittir. Şimdi ağırlıkların toplamı mı eşittir diyor. Bunun ağırlığı 3 çarpı 8'den 24 artı 2 çarpı 9'dan 18. Bunun yarısını aldığımda burası ne yapar? 21 kilogram yapması lazım. 21 kilogram yapması lazım. Şimdi aynı zamanda bu bundan dumbbell olarak fazla mıymış? Yani 8, 9 da 17. Bir fazla olması için 17'den 1 çıkardım. 16'nın yarısı 8 mi? O zaman burada 8 adet dumbbell kalmalı. Burada da 9 adet kalmalı. Buraya x dersek burası da 9 eksi x mi olur? Yapalım o zaman. 3x artı 2 çarpı 9 eksi x'in de aynı zamanda 21 mi olması gerekiyor? Ağırlıkları toplamı 21'e. Çünkü 21 olmuştu. Burası ne yaptı? 3x artı 18 eksi 2x 21'den x ne gelir? 3 gelir. Diyor ki ikinci standdan 3 kilogramlık dumbbell sayısı 3x değil miydi? X ne geldi? 3. Bu iki ailede yaşları 0-6 arasında olan toplam kaç çocuk vardır? Şimdi 11 kişilik iki aile mi var? İki aile varsa o zaman iki baba iki anne var. Yani ebeveyn sayısı 4. Ebeveyn. Bu 4 mü? Tamam. Çocuklar için Ç diyorum. 0-6 yaş aralığı var. Bir de ne var? Diğerleri. Şimdi 0-6 yaş aralığına x tane diyelim. Diğerleri de 7 eksi x olur. Çünkü 11'den 4 çıkardım. 7 tane de çocuk vardır diyorum. Şimdi bu otelde 3 günlük tatil için 5400 TL ödeme yapan. 3 günlük tatil için 500 TL, 5400 TL ödeme mi yapıyor? Şimdi toplamda 4, 7 daha 11 eksi x TL'lik ödeme yapacağım. 3 gün için 5400. Aynı şekilde ne diyor? Eğer tüm çocuklar 0-6 yaş arasında olsaydı 3000 TL daha az ödeme yapacaktı. Yani 7 eksi x 0-6 yaş arasında olsaydı 3 gün için 3000 ödeme mi yapacaktı? Oranlayalım. Yani bu 3 günün pek bir anlamı kalmadı aslında. Buraya herhangi bir harf de verebilirsin. A, B, C gibi. Fark etmiyor. İşlemlerimizi yaptığımızda direkt x'i yazayım. 2 elde edilir. Uzuyor da uzuyordu çözümler. Buna göre bu öğrencilerden çayını şekersiz içenlerin sayısı en çok kaçtır? Evet, en çok dediği için o zaman küp sayısını en fazla tutalım. İkişerli birer bardak çay içmiş. İkişerli içti, ikişerli içti, ikişerli içti, ikişerli içti. 9 küp 2, 4, 6, 8. O zaman bir tane küp şeker mi atacak? Bunun içine 1, 2, 4, 5, 10 kişiydi, 10 öğrenciydi. O zaman 5 tanesi de en çok şekersiz içmiş olur. Son durumda iki takımdaki profesyonel ve amatör oyuncu sayıları birbirine eşit olduğuna göre başlangıçtaki kurulan B takımındaki amatör oyuncu sayısı kaçtır diye soruluyor. Şimdi 22 oyunculu 11'erli olacak şekilde A ve B takımları ayrılarak A ve B takımları. Evet. 8 tanesi profesyonel mi? 22 oyuncu vardı. O zaman 14 tanesi de amatör mü olacak? 8 profesyonel, 14 amatör. Profesyonel, amatör. Profesyonel, amatör diye ayırdım. Şimdi X, Y dedim. Şimdi X tane, 8 tane profesyoneldi. O zaman buraya 8 eksi X mi kaldı? 14 tane amatördü. Burada da o zaman 14 eksi Y. Diyor ki 2 profesyonel oyuncu B takımına. 2 profesyonel oyuncu B takımına arttı. 10 eksi X. 2 amatör oyuncu B takımdaki 2 amatör oyuncu ile yer değiştirmektedir. O zaman buraya da 2 eklendi. 2 azaldı mı? Evet. İki takımdaki profesyonel ve amatör oyuncu sayıları birbirine eşitse x eksi 2, 10 eksi x ve y artı 2, 12 eksi y. Bize sorulan B takımındaki amatör sayısı, yani amatör sayısı y'yi bulmam yeterli. Hiç buraya işlemi yapmama gerek yok. X buradan, y buradan ne gelir? 9 mu? Y 9 için 14 eksi 9'dan zaten bize ne diyor? B takımındaki amatör Pardon, y'yi burada 5 elde ederim. 14 eksi 5'ten de 9 gelir. Şimdi bu arkadaşlar içtikleri çaylar yerine de kahve içseler de ödeyecekleri hesap iki katına çıktığına göre gelen hesap. Gelen hesap için 5 adet de birim fiyatına 10'dan 50 TL mi ödeyecek? 20 TL. Buna da x diyelim. Burasına da 2x TL ödeyecek. Toplamda 70 artı x TL, 2x TL ödeyecek. Eğer diyor ki bunun yerine de ne içsin? Kahve içsin. O zaman burası 5x, burası yine 20, burası 2x'ten 7x artı 20 mi? Bu da bunun kaç katıymış? 2 katına eşitmiş. X buradan 40 mı gelir? Peki başlangıçtaki 70 artı 2x'ten 70 çarpı 70 artı 2 çarpı 40'tan ne olur? 150 gelir. Trendeki toplam vagon sayısı mı soruluyor? Şimdi kırmızı ve mavileri oluşturalım. Üçerli kırmızı, ikişerli mavi. Şimdi tekrarlayarak gidiyor değil mi? Sırasıyla. O zaman bir iki mavi daha gelecek. Burada da bir iki maviden sonra bir 3 kırmızı gelecek. Şimdi o zaman 3 kırmızıya x dersek bu da x artı 1 fazlası kadar mı olur? Evet, devam edelim. Diyor ki tünelin içinde kalan kırmızı vagonların sayısı 3x. Bu da 2x artı 1. İki parantezinde. Vagonların sayısına 3 fazla mıymış? Bunlar birbirine eşitmiş. X buradan ne gelir? 5 gelir. Şimdi 5 için burada 15 tane var. 5 için burada 6, 12 tane var. 3, 5 burada. 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane de burada var. Saydım, gördünüz. O zaman toplamda ne kadar var? 37 tane var.